Ekonomi rüzgarı bugün sert esti. Merkez Bankası faiz kararı ne zaman açıklanacak? Temmuz'dan sonra gözler şimdi de Ağustos ayı faiz kararına kilitlendi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Temmuz ayındaki kararında faiz artışı yaparak faizleri %17.5'e yükseltmişti. Ağustos ayı faiz kararı ise 24 Ağustos Perşembe günü açıklanacak. Kararın aynı gün saat 14'te duyurulması planlanıyor. Türkiye'de iller arasında göç trafiği mi yaşanıyor? TÜİK 2022 yılına ait göç istatistiklerini açıkladı. Türkiye'de iller arası göç eden nüfusun dağılımında İstanbul 385.294 kişiyle en çok göç alan il oldu. En az göçü Ardahan alırken en az göç veren ilimiz ise Tunceli oldu. En fazla göç hareketliliğinin yaşandığı 20 ila 24 yaş grubunun göç etme nedeni eğitim olurken bunu daha iyi yaşam koşulları da takip etti. Bakanlık İstanbullu çiftçilere 4 milyon fide desteği veriyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı yürütülen projeyle atıl durumdaki arazilerde yeniden üretime başlandı. Tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesiyle 81 ildeki boş ve atıl durumda olan arazilerde farklı üretim teknikleri kullanılarak bitkisel üretimin artırılması hedefleniyor. İstanbullu çiftçilere dağıtılan ve 4 milyon adedi aşan yerli fide ile tohum desteği çiftçilerin yüzünü güldürürken üretimdeki verimi de artırıyor. Bu proje çiftçinin elini rahatlatırken ekime teşviği de desteklemeye devam ediyor. Taksiler yeni ücret tarifesine geçti. İstanbul'da ulaşıma %51.52 oranında zam kararı alınmıştı. Yeni zam toplu ulaşımda 11 Ağustos'ta uygulanmaya başladı. Taksilerdeki zam uygulamasına ise bugün itibariyle geçildi. UKOME'nin kararıyla indi bindi ücreti 70 lira, açılış ücreti 19.17 lira, kilometre başı ücret ise 13.75 lira oldu. Türk çayı ihracat rekorunu kırdı. Türkiye'de Ocak-Temmuz dönemi yapılan çay ihracatı geçen yıla göre %30 artış gösterdi. Türkiye'nin çay ihracatı toplamda 17 milyon 182 bin 55 dolara ulaştı. En fazla dış satım yapılan 3 ülke ise Belçika, Amerika ve Birleşik Krallık oldu. Benzinin litresi 40 liraya dayandı. Her geçen gün yakıta gelen zamlar müşterilerin de cebini yakmaya devam ediyor. Brent petrol ve dolar kurundaki hareketlilikle KDV ve ÖTV oranlarında yapılan zamlar benzin ve motorin fiyatlarında da değişikliğe neden oldu. 15 Ağustos tarihinden itibaren geçerli olacak 1.30 ila 1.55 lira arasında benzine bir zam daha geliyor. Zammın ardından benzinin litresi İstanbul'da 38 lira sınırına yanaşacak. Ankara ve İzmir'de ise 38 lirayı da aşması bekleniyor. Gündeme özel ekonomi haberleriyle karşınızdaydım. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.